Evet, ladies gentlemen'lar. Neymiş bu? Clothing Store Simulator. Yani külot satacağız. Bu denişik oyunlar serisinden. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Clothing. E ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz bakalım? Görüşemiyoruz. Son üç beş gündür. Hoş geldiniz. Ufak bir dükkanın şehirdeki en önemli moda merkezine düştüm yolcunun ilk adımını atıyorsun. Birkaç ürün satın alıp reyonlarda doldur ve satışa başla. Ürün satış reyonları... Oğlum sen nerede yürüyorsun ya? Nasıl bir ayak var? Evet, bilgisayara git ve ilk ürünü sipariş et. Bilgisayar mı varmış burada? Burada. O nasıl bir... Bu, bu ne? Gerekli seviye uğraştığınızda etkileme etkili şöyle. Aa, hoparlör hoparlör yok mu? Ne? He, dükkana müzik çalıyoruz büyük ihtimal. Topta toptancı. Vaa, bak. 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 Elega, eleganza. Bak bunu satarız biz hacı. Sepete ekleyelim. Bir, hadi abartmadan ilk önce hacı daha spa saygılar abi. Saygılar. Oğlum daha şeye basmadık ya. Ah. E o kaldı mı orada? Yok, gitti. Bunları buraya on numara koleksiyonluk bir ürün aldık. Bu ne, nasıl bir dükkan bu ya? Abi çok güzel elbise yok, sana olmaz bu. Abla çok güzel elbiselerim geldi bak. Son trend. İnstagram, Tiktok, X herkes bundan giyiyor. Lan guru götlüsü sen ne anlarsın? Buyur. Ha, bilgisayardan ürün fiyatı. Ha dur dur. Bilgisayar değil bu. Yok lan o kasa. Görevler bilgisayardan ür. Stok kırk öne hayır. elli elli dolar. Bu elli dolar olacak değil mi arkadaşım? Yani böyle yapmama gerek var mı? İşte bu fiyat güncellendi. Onayla. Kaptır. E, mağazayı aç. Buyurun. Buyurun efendim. Buyurun. Ablam bir elbise geldi. Bak bir sen bir giysen var ya. Ab efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Elbiselerimiz son trend yeni ürünlerden. Den Vuramıyorum onu ya. Aa, bu niye Hakan? Hakoş? Sana olmaz. Abla bir saniye, arkadaş geldi. Hakan'cığım nasılsın koçum benim? Müşteri, müşterinin kasada seni bekliyor, ödemeli sana. Abi hoş geldiniz. Ee, okuttuk. E, elli dolar efendim. Ee, eleganza kadın etek bu ürün mü? Nasıl? A, parayı verecek mi? Aa böyle mi? Para veriyorsunuz mu lan bana? Şş, pa- sıkıştım. Sık ha E S C'ymiş gel. Aa hoş geldin. Kız arkadaşınız ama. Çok güzel bir seçim. yüz lira alayım. Parayı alayım parayı. Hoş geldiniz beyefendi. Ne oldu? Elegans kadın gömlek buyurun mevcut. <laughs> Çok komik geri zekalı. Ahmak. Az bir saniye. Toptancı mağaza yönetimi. Mağaza yönetimi. Mağaza alanı. Siktir et. O, aa, o ne? Dur dur. Tamam onu da yapacağız. Bir saniye. Lan raf alacağım oğlum ben. Toptancı. Mobilya. Ha. Şundan. Şundan ver. Şundan da ver. Bize de bir etek ver. Ver ver. Ver. Paramız var oğlum. Para bok. Abi hoş geldin. elli lira efendim. Hanımefendi hoş geldiniz. elli lira efendim. Hoş geldiniz. İki tane çok güzel bir seçim. on numara olacak size. Hoş, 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 hoş. Oh, şey almamız lazım. Gömlek almamız lazım. Bunu bir şekilde açmamız lazım. Sat mı? Hayır. Hayır, dur. Dur dur. Ha inşa modu. E mi? E E. E değil, dur bir saniye. Al şunu, kutuyu aç. F açtım. on numara. Döndür, döndür, döndür. Gönder, gönder gelsin. Düşman ya. Çok güzel oldu. Ters mi oldu? Hiç umurumda değil. Efendim hoş geldiniz. Buyurun. otuz. Hayır ne otuz bir. Ya Allah seni kahretsin ya. Ya dur oğlum ya. Of. Ya sik. Ya.
Of. Abi kırk beş ya. kırk beş kırk. Arkadaşlar fiyat güncellen. Ah siktir ya. Ulan bedavaya sattık ya. Allah kahretsin. Şuna çıktır gitti. Şundan al. Şundan da al. Abi bedavaya sattık ya. Yemin ederim bedavaya sattık şunları ya. Kaç lira? Abi şunun fiyatını niye göstermiyorsun? Mağaza yönet. Ya sıçacağım mağazanın da yönetimine de şimdi. Kaç lira bu abi? elli. Tamam. Ulan bedavaya verdik malları. Yemin ediyorum bedavaya verdik. Gitti bedavaya gitti. Her şey gitti bedavaya. Her şeyi boş al. Aç şunu ya. Şunu al. Bu ne aldık biz? Bu neydi abi? Aa, soyunma kabini dur. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Abi ben niye her seferinde buraya giriyorum salak gibi? Toptan. Ee, bize raf ver. Bir de bize bak kışlık. Abi kışlık. Siz pek bilmezsiniz belki ama kışlık çok önemli. Ver abi. Bak. Belki bilmezsiniz ama kışlık, kışlıklar bu tarafa. Bak burası burası kışlık abi. Bu şeffaf kutu da güzelmiş ha. Onu da alsaydık keşke. Dur dur dur. Şimdi aç köpekler gelecek, dur. Stok nerede o? Şu. Kaç lira? otuz beş. Hayır kırk. Öyle bir şey yok. Ne oldu? Yeni güne başlamak için N tuşuna basın. He tamam, bugünümüz bitmiş. Allah kahretsin. Aa, bak. Bakayım. Olmadı. Bakayım. on numara oldu. Ne yapacağız abi? Ne? Bastık. Kar ettik, kar ettik mi ondan haber ver. Fatura. Ah, ah, iyi. Yeni güne başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar bu denişik oyun serisi. Denişik oyunlarda ne yapıyorduk? Herhangi bir serimiz falan olmuyordu. Bu, şuradan çalabilir miyiz lan? Vallahi çalam. Bunu da çalamam.
Hakan hoş geldin koçum. Ne alacaksın? Etek mi? Eleganza kadın etek çok pahalı. Siktir git al başka yerden o zaman. Git. Götümün kenarı sen. Kalite satıyoruz biz, kalite. Sen ne anlarsın? Ablam yeni kışlıklar geldi on. Abla eteklerimiz şahane. Böyle bir etek başka yerde bulamazsın. Bak pahalı dedin ama pahalı dedin ama aldın. He? Ne yapıyorsun? Yo üstte toz var mı diye bakıyordum ya. Hoş geldiniz. Oh. Yapıştır. Yasla geç kenara. Ha sen ha şey al. İşte bu iki tane almış. Adam kaliteyi biliyor hacı. Çok mu pahalı? Mal. Salak. Bak millet üçer beşer tane alıyor. Sen ne anlarsın? Gobel. Beyefendi hoş geldiniz efendim. Oh. İyi yasla. Şey iyi sattık. Bu neydi? Etek. Oğlum etek alın lan. Efendim hoş geldiniz. Ablam geldim. Çok iyi bir seçim. Güle güle kullanın. Hoş geldiniz. <clears throat> Arkadaşlar şu soyunma kabinin üstündeki tozları alın. Böyle olmuyor bak. Müşteriler şikayetçi. Ablam etek al. Bak onun ete, eteğin de yok zaten. Don atlet çık, don kilo çıkmışsın sokağa. Hoş geldiniz. Oh yapıştır. Yani ağacını kırarım ha. Pahalıymış. Salak bak nasıl satıyor ürünler. Oğlum etek niye satmıyor ya? Abi etek satmıyor. Abi etek. Abi patron çıldırdı, buyurun. Pat çok çok özür dilerim hanımefendi. üç dört kere çarpıştık ama. Çok güzel değil mi? Bence de çok güzel. Ne? Yeterince giyinme kabini yok ve hepsi dolu. Yo boş burası, geri zekalı. Bekle. Abla, abla koysana. Siktir git salak. Yeterince boş kabininiz yok. He yok. Abi etek aldı. Abi çok on numara bir seçim. Çok harika bir seçim. İki tane aldı geri zekalının yavrusu.
Oh yapıştır. Zombi misin lan sen? Çok beautiful bir seçim yaptınız. Sizi e, çok harika destekliyorum. Ödemelerine geldi. Oğlum bize koyar mı lan geri zekalı? Ne? Şundan bir koli bundan. Bir koli bundan efendim. Ne yaptık? Ha bura çalışan çalış hayır çalışan istemiyorum. Şundan bir koli. Öbürü neydi lan biten? Bir şey daha bitiyor ha şundan. Şundan bir koli. Bundan da bir koli. Bir tane askılık al. Bir de şu şapkadan al. Ver siparişi baba. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Oh çok güzel yaslıyor şey satış yapıyoruz. Topla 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 topla. As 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 as. Çok güzel. Gün bitti mi? Gün bitti sanırım, doğru mu? Aynen gün bitiyor. Dur şunu bir al. Aç bunu. Burası burası şapkalar bölümü olacak. Alsana oğlum. Nasıl bokumu yiyen şapka ya? O neydi lan? Aa dur yerleştir. E yer. La bu buna. Arkadaşlar gazlık yedik. Ga gazlık yedik. E şapka buna mı koyuluyor acaba? Yemin ederim bilmiyorum bak rastgele aldım. Koy bakın koçum. Oğlum bu şapka değilse var ya çok söverim ha. Şapkalar şöyle kapının girişinde olsun. Müşterilerimiz annemizin. Oğlum bu da babanın nasıl yani? Sen ciddi olamazsın. Sen ciddi... Oğlum yere mi koyuyormuş şapkaları? Ben dünyanın bir şeysini aldım burada. Ha, iyi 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 iyi. İyi, şu fazlalıkları at kenara. Fazlalıkları at kenara. Bunlar da buraya sığdı mı? Sığdı. Hemen günü bitirelim. Üçüncü günü de oynayalım. Bakiyem de <laughs> lan var ya. Aç koçum. Buyurun efendim. Bir tane şey alalım dur.
Ya bu ne ya? Ekle lan sepete. Satın al onu da. Dur bir tane de kasiyer. Gel buraya. Pasif mi? Niye? Level on beş mi? Öyle bir şey yok. Öyle bir... Bu ne? Salak saçma bir şeymiş ya. Aptal ya. Abla içeri pislik bırakmayalım. Gel koçum sen önce geldin. Yapıştır. Yapıştır. Ne aldı bu gerizekalı? İki tane. Tamam çok güzel. Fazla. Bu ne? Oğlum aldığınız yere mi attınız lan? İtler. Şey alsanıza ya. Siktir. Abi nasıl yaptık öyle bir hata ya? Abi yirmi ya. Allah kahretsin. Ulan adam bedavaya şapka aldı ya. Yemin ederim ben. Hakan. Oğlum sen her gün gelip bundan alıyorsun. Hayırdır ya? He? Giyiyor musun oğlum bunları? Al bir tane daha al. Bir tane daha al lan. Lale. Hoş geldin abla. Ulan az önceki... Hadi kış geliyor ya, Hakan şey yapıyor. Koleksiyon yapacak onlardan büyük ihtimal. Abi bunlar neydi? Etek. Çok güzel. Bundan satıldı mı? Bir tane satılmış. Koy onu da koy oraya. Aa şura var lan, dur. Dur dur dur. Ah tamam. Çok beautiful. Sen ne şimdi bokuma yarıyorsun acaba? Bu hiçbir boka da yaramıyor. Hoş geldiniz. Gel bakalım. Kadın at, at gibi var. Hayırlı günler. Saatte su gibi akıyor ya. Koçum rafların tozunu alın. Ben şurada bir cuvara içeceğim. Selamünaleyküm. Merhaba. Çok güzel bir seçim. Üçünü de aynı almayaydın iyiydi geri zekalı. Harita var mı lan oyunda? Clothing var. Dur dur geliyorum. Oğlum adamın ne güzel dükkanı var ya. Oğlum şunlar çok güzelmiş ya. Çok can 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 can.
Aldım, yemin ederim aldım. Ver, nerede? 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 Aa geldi. Dur dur dur. Oğlum manken varmış. Manken varmış. Lan. Oğlum. Dur. Abi onu oradan alamadım ben. Geldim. Hayırlı olsun. Bak bak. Oğlum ne seri çalış. Bekleme yapma Şevket. İşte bu. İşte bu abi. İşte bu. Bacım pardon. Haydi devam et. Abi böyle gidiyor büyük ihtimal. Dükkanı geliştir. Bilmem ne yap muhabbetleri. Paramız var mı? sekiz yüz lira paramız var. Buraya ayakkabı muhabbetleri varmış. Yeni ürünler beş gün sonra geliyormuş. Buralar büyük ihtimal şey yapıyor. Cool. Ayakkabı on bin lira olur. on bin dolar. Hayırdır abla, ne oldu? Darlandı mı? Bakayım. Hmm, böyle güzelmiş. Bu böyle güzelmiş. Şunları göstereyim size. Dediğim gibi böyle çok uzun soluklu bir oyun olmayacak. Sadece biliyorsunuz denişik oyunlarda şöyle bir girip bakıyoruz. Nasıl bir oyunmuş. Ne kadar denişik bir oyunmuş. Onlara bakıyoruz. Herhalde burada evet. beş gün sonra yeni ürünler geliyor diyor. Bakalım başka bir şey var mı? Buraya büyük ihtimal reklam. Evet. Reklam verebiliyoruz. dört gün süreyle beş yüz dolarlık reklam veriyoruz. Gelirimizi arttırıyor büyük ihtimal. Şura ne? Herhangi bir dükkan değil. Bura ev, ev filan, ev filan yok sanırım. Yoksa direkt günü bitir diyor. Büyük ihtimal yok. Direkt günü bitiriyoruz. Bir iki tane dükkan var. Buranın ne olduğunu anlamadım. Şuradan bir atlarsam yukarı çıkacağım ama atlayamadım. Aa, bu mağaza kimin acaba? on numara bir mağaza. Şuraya da nereye yazacağız? Aa, aa, aa ne güzel döküldü lan.
Gondikler Gondikler Tekstil. Tamam. on numara. on numara. Oyunun şey güzel. Mekanikleri güzel. Çok zor değil. Böyle kasma falan da yok. Güzel bir aslında ortam ortam yaşamıyor aslında. Yaşayan bir ortam var diyecektim ama yaşayan bir ortam yok. Ama dekorları filan dekorları filan güzel. Hoşuma gitti. Şu stand diyeyim daha doğrusu. Dekor değil de standları filan, stand mantığı çok hoşuma gitti. Saçma sapan bir şekilde değil. Bura depo gibi bir yer var. Şuradan bakayım. Aynen, büyük ihtimal şey yapabiliyoruz. Büyük ihtimal mağazayı genişletebiliyoruz. Ve büyük ihtimal şurası komple mağaza yapabiliyoruz burayı. Ona da bakacağım. Ödemeleri. Abi bu neydi? Ödedik ödedik bir türlü bitiremedik. Şu onlara da bakmadım. Kazıklandık mı, ne yaptık? Depo alanı aynen bayağı bir açılıyor. sekiz, on, on bir, on bir seviyeye kadar açılıyor. Alışveriş çant Alışveriş çantası seviye on beş. Alışveriş çantası da büyük ihtimal şöyle bir şey yapıyoruz alışveriş çantası olarak. Mankenleri doldur. Oğlum ben şu oyunu oynayayım var ya, seni batırırım. Bak. Curating Pass. Gondiklerler adamı, anladın mı? Güzel bir oyun. Eğlenceli bir oyuna benziyor ama belli bir süreden sonra büyük ihtimal döngüye girecektir. Oynamak isterseniz oyunun adı şuradan en yakın yere mi ışınlanayım? Işınlanayım lan dur. Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Oyunun adı neydi? Oyunun adını unuttum yeminle. Clothing Store. Ee, oyun şeyde mevcut. Oyun Steam'de mevcut. Ve şu anki e, on iki on iki iki bin yirmi beş tarihinde oyunun fiyatı üç nokta on dokuz dolar arkadaşlar. İzleyen varsa izlediği için teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Yeni bir değişik oyun serisinde görüşmek üzere. Seri demeyelim daha doğrusu. Yeni bir değişik oyun videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Öpüyorum. Bay bay.